Binbir Kilise, Medeniyetler Beşiği, 40 Kapılı Şehir. Dünya medeniyetinin önemli noktalarından Kars'taki Ani Ören yerinde kazılar başladı sevgili seyirciler. Çalışmaların ayrıntılarını TRT Haber muhabiri Mustafa Birdir, konu Kazı Başkanı Muhammet Arslan'la konuşacak şimdi.
Hem dünya tarihi hem de Türk kültürü açısından oldukça önemli bir yere sahip Ani Örenyeri. Burada 2020 yılı kazıları başladı. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Kafkas Üniversitesi işbirliğinde yürütülüyor bu çalışmalar. Bu çalışmalar hakkındaki bilgileri de konuğumuz Doktor Öğretim Üyesi Muhammet Arslan'dan, Kazı Başkanı'ndan alacağız. Aynı zamanda Kafkas Üniversitesi Sanat Tarihi Anabilim Dalı Bölüm Başkanı. Hoş geldiniz hocam öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Evet, kazılar başladı dedik ama kaç farklı noktada başladı, kaç kişilik bir ekiple yürütülüyor bu çalışmalar?
Evet, kazılarımıza 6 Temmuz itibariyle başladık. Çalışmalarımız başta Kafkas Üniversitesi ağırlıklı olmak üzere hem Erzurum Atatürk Üniversitesi hem Bozok Üniversitesi hem de Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nden akademisyen ve öğrencilerden oluşmakta. Toplamda 9 bilim adamı, 11 hem arkeoloji hem sanat tarihi bölümü öğrencisi ve toplamda 22 öğrenci ile çalışmalarımıza başladık ve 4 ayrı noktada çalışıyoruz. Açmalarımız bulunmakta. Birinci açmamız hemen sur dibinde, Aslanlı Kapı'nın girişinde, sur dibinde devam etmekte. İkinci açmamız Selçuklu devrine ait bir hamam üzerinde. Üçüncü açmamız konutlarda ve dördüncü açmamız da yine Selçuklu devrine ait bir çarşıda yürütülmekte.
Şu an tabii biz hamamın önündeyiz. Burada çalışmaların sonucunda nasıl bir noktaya gelmeyi planlıyoruz?
Evet, burası Selçuklu devrinde inşa edilmiş 12. yüzyıla ait bir hamam ve Ani'nin en büyük hamam yapılarından biri olduğunu tahmin ediyoruz. Çalışmalarımıza başladık. Gördüğünüz üzere tamamen büyük bir kısmı toprak altında kalmış ve maalesef bazı bölümlerde yıkılmış. Amacımız toprak altında kalan bölümleri sağlam bir şekilde ortaya çıkarmak ve sağlam olmayan kısımları da restore edip tarihe, kültüre bir katkı sunmaktır.
Oldukça önemli bir turizm noktası da ayrıca. Bu kazılar ne katacak Ani'ye?
Evet, hani UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan bir ortaçağ kenti. Aynı zamanda Kafkasya'dan Anadolu'ya girişin ilk başlarında yer alan İpek Yolu'nun güzergahında önemli bir kent. Daha doğrusu önemli bir başkent. Anadolu'nun göz bebeği diyebileceğimiz bir noktada. Buradaki kazılar tabii ki turizme bir ivme kazandıracak.
Bu da başta Kars olmak üzere tüm Doğu Anadolu bölgesini veya bütününde düşündüğümüzde Türkiye turizmine canlılık katacaktır.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Ani Ören yerindeydik. Buradaki kazılar başladı. Yaklaşık 2 ay sürecek ve o 10 Eylül'de de tamamlanacak diyelim ve sözü merkeze bırakalım.